Şimdi bizim bütün mahalle semt pazarlarında satılan meyve sebzeleri pazarcılar nereden alıyor? Buradan nerede? Bayrampaşa'daki büyük sebze halinden değil mi? Halden. Şimdi halden domatesi, zaten bu hale de bir haller oldu bu ara. Yani Allah yar ve yardımcımız olsun. Halden 5 liraya domatesi aldı diyelim. 5 lira. Şimdi 5 liraya aldı. Gitti bir pazara 7 liraya satıyor. Çünkü her gün pazartesi pazarı, salı pazarı, çarşamba pazarı, perşembe pazarı biliyorsunuz bunları. Her mahallenin, her semtin pazarı ayrı gün. Her semtin fiyatı da ayrı. Ben bizzat şahit oldum, biliyorum. Yani biraz daha durumu iyi olan semte, eli ayağı düzgün olan semtin Florya'nın pazarıyla Bağcılar'ın, Esenler'in pazarı bir değil. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, şimdi 5 liraya aldığı domatesi Esenler'de 6 liraya satıyor. Sizin orada yani. İniyor Bağcılar'a 7 liraya satıyor. İniyor Bakırköy'e 15 liraya satıyor Perşembe günü. Geçiyor oradan Bahçeli Evler'e 25'e, Florya'ya geçiyor 35'e. Ama herkes de alıyor. Er-rıza seyyidül ahkam. Kandırılmamak, gabni fahiş olmamak şartıyla rıza ile satış hükmün efendisidir. Yani alan biliyor. Tamam, ben 35'e alıyorum. Şimdi bu adam halden pazar günü aldığı 5 liraya aldığı domatesi 5'er lira artırarak hallerde satıyor. Pazarlarda. 35 liraya satacağı Florya pazarında o gün dese ki ben yorgunum, işe çıkmıyorum. Bugün tatil ilan ediyorum. Orada da şey var, tezgahı var. Bu adama, bu pazarcıya akıllı denilebilir mi? E sen nerede uyu mübarek? O günü tatil yap. Karın az. Onun için Ramazan'da yatmak akıl kârı değil arkadaşlar. 1'e 1000. Hatta Kadir Gecesi'nde Halit abi 1'e 30.000. 1'e 30.000. Onun için ne yapacağız? Bu geceleri inşallah ihya edeceğiz. Yani hayatlandıracağız.